Kızlar bizim sınıf bu tarafta ama.
Aa, şey biz Nazlı'yı sınıfına bırakacaktık da.
Evet, ablamlar beni sınıfıma bırakır sonra kendi sınıflarına giderler.
Ha. Neyse iyi o zaman sınıfta görüşürüz.
Nasılsınız?
Ee, iyiyiz Erdem, sen?
İyi ben de. Ee, Leyla, e, kantine gidip birer bardak çay içelim mi?
Ee, şey ben evde içmiştim sağ ol.
Ha, e, o zaman meyve suyu falan içeriz.
Yok ya, canım şu anda hiç istemiyor.
O zaman ya bir şey içmeden otururuz, konuşuruz.
Ya bizim bir sınıfa gitmemiz gerekiyordu.
Anlaşıldı. Sana ayıracak vaktim yok diyorsun yani. Peki. Ben seni meşgul etmeyeyim o zaman.
Leyla çok özür dilerim gerçekten. Ya boş ver, ne yapalım. Hadi sınıfa gidelim.
At at.
İmza.
Hmm, aferin. Pişt pişt gel imza at.
Ne için?
Dayak yememen için imza topluyoruz da at istersen he.
Dayak mı?
Dayak beş kardeş.
Dayak. Al.
Şöyle.
Ben de imza atayım.
At canım at. Oh, ak akıllı çocuk akıllı.
Aferin. Ci. Canım benim.
Gel gel imza at.
Niye atayım ki?
İstersen yan sınıftaki kıza gizli gizli yazdığım mektuplardan bahsedebilirim ha, ne dersin?
Tamam tamam, nereye atıyorum?
Buraya.
Ömrüm.
Gelin gelin imza atın buraya. Terbiyesizler. Takmadılar bizi.
Neredeyse imza atmayan kalmadı. Dilara dışında.
Ben niye atıyorum ki? Ben okula golf sahası yapılmasını istemiyorum.
Ay niyeymiş o?
Gayet basit. Çünkü ben golf oynamayı bilmiyorum.
He, bu yüzden yani.
Ha, bu yüzden.
Bu okulda golf öğrenmek isteyen bir sürü sosyete kardeşlerimiz var bizim.
Canlarımız.
Onları golf sahasından mahrum edemeyiz.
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 Biz onların sesiyiz Dilara.
Biz ezenlerin sesiyiz Dilara.
Ezenlerin sesi.
Ezenlerin.
At.
Ezenlerin sesi.
Ezenlerin.
Eğer küresel ısınma bu hızla büyümeye devam ederse biz de son babaanneler olabiliriz. Ve yüz yıl sonra dünyanın her tarafı sular altında kalacak.
Ayrıca buzullarda yaşayan bir sürü hayvanın nesli tükenecek.
En kötüsü de buna biz insanlar sebep olduk ve düzeltmek de bize düşer.
Peki biz ne yapabiliriz ki? Elimizden bir şey gelmez. Kimse de bizi kale almaz zaten.
Elimizden geleni yapacağız ama eğer yardım etmek isterseniz burayı imzalayabilirsiniz.
Eğer söyledikleri doğruysa imzalayalım Sevcan.
İmzalayalım.
Yani ancak bir arada olursak dünyamızın ölmesini yavaşlatabiliriz. Ezikler. Ee, golf sahası kampanyamız için imza atmak ister misiniz? Buyurun.
Ben almayayım.
Ama nesli tükenmekte olan golfçülerimizi düşünün. Düşünün. Onlara yazdık değil mi?
Yavaş yavaş.
Sıradaki şiir altmış üçüncü sayfadaki Orhan Veli'den İstanbul Türküsü.
Aa, çok güzel bir şiirdir ya.
Ya. Kızlar duydunuz mu? Bu Ozan'ın en sevdiği şiirmiş. Kesin ben okumalıyım. Hocam ben okuyayım mı?
Kıvılcım. Ee, Kıvılcım, e, açıkçası senin şiir okumaya bu kadar meraklı olduğunu bilmiyordum.
Aa, olur mu hocam? Ben şiirlere bayılırım. Özellikle de bu şiire. Hastasıyım.
Bize bakıyor.
Hocam lütfen. Hocam.
İyi, gel bakalım.
Ah, bu sefer de kurtulduk.
Ama şimdilik. Ya sonrakinde beni çağırırsa o zaman ne yapacağız?
Kıvılcım okuduktan sonra hoca başka kişiyi kaldırmaz herhalde.
Umarım haklısındır. İstanbul türküsü. İstanbul'da boğaz içindeyim. Bir fakir Orhan Veli'yim. Veli'nin oğluyum. Tarifsiz kederler içinde. Rumeli Hisarı'nda oturmuşum. Oturmuş da bir türkü tutturmuşum. <coughs> İstanbul'un mermer taşları amamda başıma konuyor. Martı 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 kuşları. Diloy diloy. Hocam burası benim yorumum olaraktan kattım. <laughs> Gözlerimden boşanır hicran yaşları.
Kıvılcım. Kıvılcım. Ee, bu kadar yeter. Teşekkür ederiz.
Ama hocam bitmemişti ki benim şiirim.
Oo, bu kadarı bile bizi bizden alıp götürdü. Emin ol.
Gerçekten mi? O kadar mı güzel okudum?
Ee, şey, aslına bakarsan daha önce hiç böyle okuyan görmemiştim.
Teşekkür ederim hocam.
Ee, öğretmenim Orhan Veli'nin mezarı Rumeli Hisarı'ndaydı değil mi?
Ee, evet Ozan, niye sordun?
E, hafta sonu mezarına gideyim de Kıvılcım adına bir özür dilemek istiyorum bu şiir için de. <laughs>
İsterseniz bir Orhan Veli şiiri daha okuyarak şu an özür dileyelim Orhan Veli'den. Kim okumak ister?
Ya Leyla hani son olurdu bu?
Ay ne bileyim, Burak Hoca acıya dayanıklı çıktı.
Selin. Hadi gel bakalım.
Ben mi?